Merhabalar, Kamupersonel.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Büyükşehir Belediyesi 50 KPSS puanla lise mezunu itfaiye eri alımı ilanını anlatıyoruz. Belediye KPSS 50 itfaiye eri alımı ilanı resmi gazetede yayınlandı. 20 kişi sözlü ve uygulamalı sınavla işe alınacak. Devam ediyorum. Belediyede memur başvurusu için bazı şartlar aranmakta. Bunlara göz atalım. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak gerekiyor. 2022 yılı kamu personel seçme sınavından en az 50 puan almış olmak gerekiyor. 657 Kanunun 48. maddesinin A fıkrasında belirtilen genel şartlarla birlikte Belediye İtfaiye Yönetmeliği'nin 15 bölü A maddesindeki özel şartlara göre itfaiye eri kadrolarına başvuru yapabilmek için tartılma ve ölçme aç karnına, soyunuk ve çıplak ayaklı olmak kaydıyla erkeklerde en az 167 santim, kadınlarda en az 160 santim boyunda olmak gerekiyor. Ayrıca adayların sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmaması kaydıyla itfaiye teşkilatının çalışma şartlarına uygun olması da aranan şartlar arasında yer alıyor. Adaylardan en az C sınıfı sürücü belgesinin olması bekleniyor. Sınavın yapıldığı tarihte ilana başvuracak adayların 30 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Daha önce adaylar çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından herhangi bir disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle de çıkarılmamış olmalılar. Bu ilan için erkek adaylar başvuru yapabilir. Erkek adaylar için açılmış bir ilan. Başvuru için bazı belgeler gerekli. Bunları da göz atalım. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya belediye tarafından, belediye yetkilileri tarafından onaylanmak üzere fotokopisi, diploma ya da mezuniyet belgesinin aslı ya da noter onaylı örneği veya e-devlet üzerinden alınmış barkodlu mezuniyet belgesi ya da aslı ibraz edilmek kaydıyla suretleri belediye yetkililerince tasdik edilebilir.
Yabancı okul mezunları içinse denklik belgesinin aslı veya noter onaylı örneği yine aslı ibraz edilmek kaydıyla bu evraklarında belediye tarafından tasdikleri yapılır. Sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği aslı ibraz edilmek kaydıyla suretleri yine belediye tarafından tasdik edilebilir. KPSS sonuç belgesi de isteniyor. KPSS sonuç belgesinin ÖSYM sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı gerekiyor. Başvuracak erkek adayların askerlikle ilişiği olmadığına dair beyanları da istenen belgeler arasında yer alıyor. Adayların görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyanları gerekiyor. Sağlık durumlarının göreve uygun olması gerekiyor. Son 6 ay içinde çekilmiş 2 tane fotoğraf da gerekiyor. Bu fotoğraflardan bir tanesi başvuru formuna yapıştırılacak. Memur alımı yapan belediye Muğla Büyükşehir Belediyesi. Bunun için iş başvurusu nasıl yapılıyor? Boy ve kilo tespitleri belediye yetkililerince yapılacak. Adaylar 23 Ağustos ve 25 Ağustos 2023 tarihlerinde, bu tarihler arasında mesai saatlerinde bu az önce saydığım yukarıda gördüğünüz şu başvuru belgeleriyle birlikte Orhaniye Mahallesi, Fuat Ardıç Caddesi, numara 3, Menteşe, Muğla adresinde bulunan İtfaiye Dairesi Başkanlığı içindeki İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı Şube Müdürlüğü'ne ait başvuru masasına şahsen başvuru yapacaklar. Haberlerimizin altında ilan diye not düşüyoruz. Burada da haberin yayınlandığı resmi gazete veya resmi kurumların ilan linkini buradan bulabilirsiniz. Sitemizde güncel memur alımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Memur alımları ile birlikte güncel işkur alımları, kamu personeli alımları, KPSS'siz memur alımları, Belediye personel alımlarını güncel olarak yayınlıyoruz. Belediye personel alımlarını daha önce de gösterdiğim gibi özellikle buradaki il seçiminden il il paylaşıyoruz. Hangi ile başvurmak isterseniz buradan onu seçip o ile ait belediyelerin ilanlarını da görebilirsiniz. Bunları da zaman zaman YouTube kanalımızda da paylaşmaya devam edeceğiz. Güncel olarak bizi takip ettiğinizde size uygun ilanları görüp şartları yerine getirdiğinizde ve belgelerinizi de eksiksiz olarak hazırladığınızda başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvurularınızı zamanında ilanlarda belirtilen son başvuru tarihine kadar gecikmeden yapmaya özen gösterin. Bazı ilanlarda, başvurularda günle beraber saat de konuyor. Belli bir saate kadar başvurular kabul ediliyor. Son dakikaya bırakmadan aslında önceden başvuruları yapmakta fayda var. Özellikle online yapılacak başvurularda internet ağırlaşabilir veya başka problemler çıkabilir. Onun için son dakikalara kalmadan önceden başvurunuzu yaparsanız sizin için daha iyi ve daha olumlu sonuçlar olacaktır. Bizi takip etmeye devam edin. Her çıkan güncel ilanı yayınlamaya gayret ediyoruz. Gerek resmi gazetede, gerek kariyer kapısında veya diğer kanallardan ulaştığımız güncel ilanları sitemizde sizler için paylaşıyoruz. Evet. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum ki yorumlarınız bizim için faydalı. Eğer yorumlarda isteklerinizi de belirtirseniz sizin için dikkate alacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.